Selam. Netflix'in yeni filmi ve Top on listesinde bir numara olan Interceptor'ı inceliyoruz. Marvel evreninden sevdiğimiz bir yapımcısı var ve bu bizim dikkatimizi çekti. Şimdi bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca izleyenlerin yüzde doksan yedisi kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. İyi seyirler. Filmin oyuncu kadrosuna baktığımızda Elsa Pataky, Aaron Glenane, Luke Bracey ve Mayen Mehta yer alıyor. Zaten onların dışında pek fazla kimseyi görmüyoruz. Konuya geldiğimizde Amerika'nın iki füze savar üssünden biri olan ve Hint Okyanusu'nun ücra bir yerinde bulunan üsse orada daha önce de görev yapmış olan J J isimli yüzbaşı yeniden göreve geliyor. Daha sonra işinin başına döndüğünde Rusya ile aralarındaki bir durumdan on altı tane füzenin çalındığı ve diğer üssün ele geçirildiği öğreniliyor. Sonrasında kendi aralarında da hainlerin bulunduğunu öğrenip Amerika'nın on altı büyük şehrine ateşlenecek olan bu füzeleri tek başına durdurmaya çalışıyor. Biz de bir buçuk saat boyunca bu klasik Amerikan aksiyonunu izliyoruz. Filmin başında milli savunma bilgileri verildi ve arka planda kendi adamlarının da onlara saldırdığı bir kargaşayla başlandı. Bu bilgiler ilerisi için oldukça önemli çünkü zamanla yarışacağımızın sinyalini en başına vermeyi tercih etmişler. İzlemeye başladıktan ilk on dakika sonra yüzbaşını vurmuş olsalar böyle bir filmin olmayacağını da çok net anlayabiliyorsunuz. Zaten bizim anlamadığımız şey neden bu filmin top onda bir numara olduğu. İşin kurgusal kısmını bıraktığımızda tebrik edebileceğimiz en kayda değer şey dublörler olabilir çünkü. Az önce konu içerisinde işleyişi de anlattık. Filmde küçük bir alanda mahsur kaldıklarından aynı üs içerisinde iki rakip takım arasındaki çatışmalar dışında bir şey yok. Zaten fırsatları varken birbirlerini öldürseler her iki tarafta amacına ulaşabilirdi. Kapılar ardından konuşmaları dinleyerek geçti koskoca film. Çatışmaların çok hızlı halledilmiş olması can sıkıcıydı. Alexander karşı tarafın lideri ve J J de Amerika'yı koruyan askeri ekipten kalan iki kişiden birisi. Tüm ülkenin kaderi bir kişinin elinde ve başkan ile tebaası canlı yayınla arayıp sürekli saçma bir şekilde durumu kontrol ediyorlar. Ayrıca tüm ülkeye canlı yayın yapılırken koskoca Amerika bu duruma dur bile diyemiyor. Üstelik diğer füze üssünün etkisiz hale getirilip füzelerin çalındığını da Twitter'dan öğreniyorlar. Çatışma sahneleri yer yer çok anlamsızdı. Özellikle de o göze silah sokma sahnesi çok sahteydi. Bu komployu düzenleyenler yıllardır plan program yapıyormuş ancak buradaki tek pürüz J J Collins'in yeniden göreve gelmiş olması. Yani bir kadının ne kadar fark yaratabileceğini göstermeye çalışıyorlar. Daha önce beraber çalışan insanlar olduklarından her iki taraf da birbirini iyi tanıyor. Güzel yanlarından biri de karşı taraf öldürmekten çekinmiyor ve planlı hareket ediyor. Tabii sadece gereksiz bir ton insanı öldürerek ciddiyetlerini belli ediyorlar. Ölümüne üzüldüğümüz tek kişi Raul'du. Filmdeki tek üzücü sahne de zaten o kısımdı. Ayrıca J J'in geçmişte üstleri tarafından taciz edilip bunu ifşalaması bize verildi. Yine de çok üstünde durulmayan, geçiştirilen bir hikaye olduğundan izleyici karakterin duygu durumunu benimseyemedi. Alexander bu durumu çok güzel bir şekilde kullanıp harika manipülasyon teknikleri kullansa da hiçbir şey değişmedi. Boğuşma ve kavga sahnelerini sürekli aynı şekilde sonlandırmaları bir yerden sonra heyecanı öldürdü. Her çatışma sonunda son noktayı koyacakken mermi bitiyor. Etrafa açılan ateşlerden bir kişi bile yara almıyor ve herkes bir şekilde karşı tarafta silah yokmuşçasına rahat hareket edebiliyor. Fiziksel açıdan ciddi bir fark olmasına rağmen kafa kafaya dövüşte J J ve rakipleri ciddi bir mücadeleye girdiler.
Onca darbeye rağmen ezikler, hafif açık yaralar dışında suratına aldığı darbeler karşı tarafa verdiklerinin yanından bile geçemedi. Bu durum biraz saçma çünkü en ufak bir şok etkisi bile yaratmadı. Tüm dövüş sahnelerinde vurup bekleyip konuşmaları, anlamsız hareket girişiminde bulunmaları da sahte bir aksiyon yaratmış. Filmde göçmen sorunu işlendi. Her ırktan kesimin Amerika'ya yerleşmesi ve belli bir yere gelmesinin sorun olması bizim güncel sorunlarımızı hatırlattı. Bu durum çok saçma çünkü normalde de Amerika en başından beri karma ırklardan oluşan bir ülkeydi. Ayrıca para olduğu müddetçe Amerika'da her şeye erişip her yere gizlice girilebileceğini de göstermiş oldular. Bu arada bu ekiptekilerin kendilerini vatansever göstermeleri de tamamen temsiliydi. Kunduz'un ölüm sahnesi güzeldi. Ayrıca yayını izleyen Amerikan halkının tepkisi de yerindeydi denilebilir. En sevdiğimiz karakter ise mağaza görevlisiydi. Chris Hemsworth hem yapımcılardan biri hem de filmde tatlı bir rolü var. Muhtemelen Avengers Endgame'deki halinden memnun kalmış olacak ki oradaki karakteriyle neredeyse aynı görünüyordu. Ayrıca filmin başrolü de Chris'in karısı. Yapımcı olunca eşinizi başrol yapabiliyorsunuz. Tek kolu çalışır durumdayken okyanusa düşüp ardından o merdivenleri tek kolla tırmanıp maymun gibi oradan oraya sallanması gerçekten abartılmış bir güç gösterisiydi. Finalde güzel bir ters köşe yapıp bitirmeleri güzeldi ama film bütün olarak baktığınızda klasik bir Amerikan aksiyonuydu. Sadece endüstriye malzeme çıkarmak için yapılmış bir film denilebilir. Yönetmenin ilk uzun metraj denemesi olduğunu düşünürsek zaten çok fazla bir beklentiye girmeye gerek kalmıyor. Filmi izledikten sonra bizim de After Credits'teki gibi rahatlamaya ihtiyacımız oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Interceptor'ı beğendiniz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.